Merhaba. Yazılıma sıfırdan başlama kararınız ve hedef olarak da derin öğrenme gibi iddialı bir alanı seçmeniz harika.
Evet, bir de Google Colab gibi araçları kullanma planınız da var.
Aynen. Özellikle şu en az 10 yıl rahatlatacak temel atma hedefi çok dikkat çekici.
Kesinlikle bu uzun vadeli düşünmek önemli.
Elimizdeki kaynaklar da tam bu noktaya odaklanmış görünüyor. Yani uzun ömürlü, çok yönlü beceriler için dil ve veri tabanı önerileri sunuyorlar.
Evet, gelin bakalım bu kaynaklar sizin için ne gibi yollar çiziyor, neden bu öneriler mantıklı?
Tamamdır. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi kaynaklarda sıkça geçen bir şey var. Tek bir dille her işi yapmak, yani her alanda uzmanlaşmak çok zor.
Hı, imkansıza yakın.
Bu yüzden stratejik bir ikili öneriliyor. Python ve JavaScript. Önce Python'a mı baksak?
Olur, Python zaten şey için, derin öğrenme için neredeyse standart haline gelmiş durumda.
Evet, kaynaklarda da TensorFlow, PyTorch, Keras gibi isimler geçiyor hep Python'la beraber.
Aynen. Bir de sizin kullanacağınız Google Colab'ın ana dili olması da büyük avantaj tabii.
Ama sadece o değil galiba, değil mi? Kaynaklar başka yönlerini de vurguluyor.
Kesinlikle. Sadece yapay zeka değil, genel yazılım temeli için de çok önemli. İşte Django, Flask gibi araçlarla web'in backend'i, yani arka planı. Veri işleme gücü zaten tartışılmaz. Hatta PyQt, Kivy ile masaüstü uygulamaları bile yapılabileceği söyleniyor.
Vay canına, bayağı geniş bir alan.
İşte bu sizin o 10 yıllık hedefinize çok uygun bir çok yönlülük demek. Bir de öğrenmesi kolay ve topluluğu devasa. Bu da büyük artı.
Anladım. Python işin daha çok motor kısmı gibi o zaman. Peki ya kullanıcıların gördüğü taraf?
Ha, işte orada da kaynaklar hep JavaScript'i işaret ediyor. Tamamlayıcı dil olarak.
Yani frontend, kullanıcı arayüzü.
Aynı. Kaynaklarda işte React, Vue gibi popüler araçlarla modern etkileşimli web arayüzleri nasıl yapılır anlatılıyor.
Hatta şeyden de bahsediyorlar, React Native'le hem iOS hem Android için mobil uygulama yazmak.
Evet, o da çok ilginç. Tek kodla iki platform.
Bir de Electron.js vardı galiba masaüstü uygulamaları için, VS Code, Slack gibi.
Doğru. Yani Python ve JavaScript bir araya gelince kaynakların da dediği gibi size web, mobil, masaüstü her yerde çalışma esnekliği sunuyor.
Bir tarafta yapay zeka, sunucu mantığı, diğer tarafta kullanıcı arayüzü, etkileşim.
Aynen öyle. Biri beyin, diğeri yüz gibi düşünebilirsiniz belki. Kaynaklardan biri çok güzel benzetmiş. Yazılımın İsviçre çakısı diyor bu ikili için.
Güzelmiş. Peki veri tabanları, orada durum ne?
Orada da benzer bir ikili yaklaşım öneriliyor.
SQL tarafında PostgreSQL, NoSQL tarafında MongoDB.
PostgreSQL. Neden o? MySQL de çok popüler mesela.
Şöyle, PostgreSQL açık kaynaklı, çok gelişmiş ve standartlara çok sadık bir ilişkisel veri tabanı. Güvenilirliği ön planda.
İlişkisel derken verileri düzenli tablolar halinde tutuyor yani.
Evet, yapısal veri için ideal, kaynaklar özellikle Python ve Django ile uyumunun çok iyi olduğunu söylüyor. Bir de JSON gibi esnek verileri destekleyebilmesi de cabası.
İlginç. Yani SQL öğrenmek için iyi bir başlangıç noktası.
Kesinlikle. PostgreSQL ile başlamak size hem SQL'i hem de yapısal veri yönetiminin temellerini öğretir. Bu bilgi, yani SQL, teknoloji değişse bile değerini korur. Veri bütünlüğü kritikse bu şart.
Anladım. Peki ya MongoDB? O neden öneriliyor?
MongoDB ise NoSQL dünyasından. Yani ilişkisel değil, daha esnek veri modelleri için ideal.
Nasıl yani?
Verileri JSON benzeri BSON formatında dokümanlar halinde saklıyor. Kaynaklar diyor ki, veri yapısının sık değiştiği veya çok esnek olması gereken durumlarda hızlı geliştirmede bu büyük avantaj.
Özellikle JavaScript projeleriyle popüler olduğu da yazıyordu sanırım, Node.js gibi.
Evet, aynen öyle. Yani hem PostgreSQL'i ilişkisel hem de MongoDB'yi ilişkisel olmayanı bilmek kaynakların dediği gibi sizi farklı projelere çok daha hazır hale getirir.
Ne zaman hangisini seçeceğini bilmek önemli yani.
Çok önemli. Her aracın güçlü olduğu yer farklı. Bilinçli seçim yapmak lazım.
Peki tüm bunları öğrenmek için nasıl bir yol haritası öneriliyor? Kaynaklarda bir sıra var mı?
Şöyle bir genel akış çizilmiş gibi. Önce Python temelleri oturtulmalı, sonra derin öğrenme kütüphanelerine bir giriş, ardından SQL mantığı ve PostgreSQL, belki sonra Django ile küçük bir web projesi denenebilir.
Tamam. Bu sağlam bir temel olurdu.
Üzerine JavaScript ve bir frontend çatısı, React ya da Vue gibi. Sonra MongoDB ile NoSQL'e bakmak.
En sona da ilgiye göre mobil veya masaüstü kalıyor o zaman. React Native veya Electron gibi.
Aynen. Adım adım ilerlemek önemli diyor kaynaklar. Hepsini birden değil.
Peki o zaman toparlayacak olursak, bu kaynaklar sizin uzun vadeli, çok yönlü hedefinize ulaşmanız için ne öneriyor özetle?
Özetle Python ve JavaScript dil ikilisi, yanına da PostgreSQL ve MongoDB veri tabanı ikilisi. Bu dörtlü stratejik bir kombinasyon sunuyor.
Özellikle de Python ve SQL temelleriyle başlamanın altı çiziliyor.
Kesinlikle. O temel çok önemli.
Umarız bu analiz yol haritanızı biraz daha netleştirmenize yardımcı olmuştur.
Şöyle bir şey de var aslında. Bu sağlam temelleri attığınızda, diyelim 10 yıl geçti, bugünün popüler teknolojileri değişti.
Evet, muhtemelen değişir.
Ama o temel bilgiyle yeni araçları, yeni paradigmaları öğrenme hızınız ne kadar farklı olur hiç düşündünüz mü? Asıl yatırım bu öğrenme yeteneğine yapılıyor.
Doğru söylüyorsunuz, kalıcı olan o temel ve öğrenme becerisi.
Aynen. Kaynakların da dediği gibi en değerli aracınız aslında öğrenme yeteneğiniz olacak.
O zaman bizden bu kadar. Başarılar dileriz.